Doğruları eğrilere evirdik. Çarptık geçtik tabelayı devirdik. Sağı sola, solu sağa çevirdik. Yolcuyu şaşırttık, yolu şaşırttık. Duymadık, görmedik, salağa yattık. Menfaat umarak çok takla attık. Sevabı işlerken günaha battık. Şeytanı şaşırttık, kulu şaşırttık. Haramzade bireyleri ayılttık. Namusluyu vura vura bayılttık. Şakileri baş köşeye oturttuk. Konağı şaşırttık, çulu şaşırttık. Bandajla kapattık açık gözleri. Sırlayıp parlattık sahte yüzleri. Eveledik geveledik sözleri. Dilbazı şaşırttık, lalı şaşırttık. Arsızlara borusunu öttürdük. Hırsızlara havasını attırdık. Çalıları, çalıları çiçek diye yutturduk. Dikeni şaşırttık, gülü şaşırttık. Bilgiyi düzenbaz fesliden aldık. Geçmişe takıldık, hayale daldık. Bilmedik, olmadık, kapılar çaldık. Tokmağı şaşırttık, zili şaşırttık. Akıllara ziyan örüntü yaptık. Sadece gürültü övüntü yaptık. Permalı peruğu görüntü yaptık. Berberi şaşırttık, keli şaşırttık. Aldırmadık baharına kışına. Çorap ördük şu doğanın başına. Şeker kattık mübareğin aşına. Arıyı şaşırttık, balı şaşırttık. Ali Veli'yi listeye yazdık. Akıllı deliyi halaya dizdik. Uyduruk uyduruk figürler çizdik. Ayağı şaşırttık, kolu şaşırttık. Madeni paranın ederi vardı. Kağıt banknotların değeri vardı. Altının gümüşün ayarı vardı. Madeni şaşırttık, pulu şaşırttık.
Levent'i geminin kaptanı yaptık, yelkeni indirdik, rotadan saptık. İçine bin türlü kimyasal döktük. Denizi şaşırttık, gölü şaşırttık. Dünyaya Nemrut'un gözüyle baktık, iktidar hırsıyla çığırdan çıktık. Ahlakı çökerttik, imanı yaktık. Ateşi şaşırttık, külü şaşırttık. Ahlakı çökerttik, imanı yaktık. Ateşi şaşırttık, külü şaşırttık.